Hello guys. Ay ay ay. Benim flash'ta çık onları sik. Avantaj yüzde yüz sende değilse emle alem götümü siksin.
Oha ne diyor?
Demiştik.
Alo, блядь.
Ne oynayacak?
Идиот,
Ramo ne yapıyorsun kanka ya?
Mısın? Değil. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Yanlış.
Lan ikisi birden bana sıkıyor, ne yapıyorsun diyorsun ya.
Ya dön git amına ban yiyeceksin gene ya.
Allah'ın Ankaralısı.
Ya lan Mahmut ne diyorsun?
Allah will bless you.
<laughs> Bekle, flash'ım var. Main nedir o? Kör müydü?
Gördü de ben daha gördüm.
Sardı bizi aga ya.
Aa aga ya. <laughs> Bu ne oğlum? Bugün de solo şekli ya. Bugün de solo takılalım bakalım. Evet evet, kill köpeğiz aynen.
Amına koy.
Çocuğu bizi de öldür. Oğlum bu ne? <laughs> Herifin modele bak, kafayı yersin. Manyak orospu çocuğu. Bu ne oğlum amına koyayım? Nasıl bir vuruş o ya?
Neyi başaramadın?
Geldim.
Ay! Ananı sikeyim.
Gel.
Lan ses gelmiyor da bu nasıl bir mevzu?
Ya.
Anan orospu çocuğuna B girdiler. Nice. Nice oğlum be. Helal olsun amına koyayım.
Sağlık.
Bir E P ananı sikeyim, maça bak.